Dört duvar, wow, wow, wow. Dört duvar, wow, wow, wow. Gazla müziği be adam. Dört duvar içinde sıkıştım. Sabahlara karşı uyandım. Burası İstanbul ama ben yokum. Siz beni ancak rüyamda görün. Biz çünkü buradayız Bedon. Bizi çok seviyor Ako. Ama biz seviyoruz Tako. Tako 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 Togo. Dört duvarda sıkıştım. Dört duvarda sıkıştım. Bir türlü kurtulamadım. Bir türlü kurtulamadım. Kapıyı mı tekmeleseydim yoksa kapıyı mı kırsaydım? Kapıyı mı tekmeleseydim yoksa kapıyı mı kırsaydım? Kap kapı kolu vardı ama kilitliydi. Ne yapsaydım? Kapı kolu vardı ama kilitliydi. Ne yapsaydım? Bir türlü buradan kurtulamadım. Bir türlü. Dört duvar içinde sıkıştım. Sabahlara karşı uyandım. Burası İstanbul ama ben yokum. Sen bizi anca rüyanda görün. Bizi çok seviyor Akko ama biz seviyoruz Tako. Tako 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 Togo. Dört duvarda sıkıştım. Bir türlü kurtulamadım. Dört duvarda sıkıştım. Bir türlü kurtulamadım. Ne yapsaydım bilmiyordum. Ben dört duvarda sıkıştım. Ne yapsaydım bilmiyordum. Ben dört duvarda sıkıştım. Hayat kötü geçiyordu dört duvar içinde. Biz buradayız. Be Biz buradayız. Bedon içinde. Bedon'u severiz, everiz. Ama biz de buradayız bebe.